Millet Partisi Genel Başkanı Avukat Cuma Nacar, Hasan Eraslanı ziyaret etti. Millet Partisi Genel Başkanı Avukat Cuma Nacar, AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslanı ziyaret etti. Avukat Cuma Nacar ziyaretinde yaptığı konuşmada siyasi partiler kanununa göre bir siyasi partinin seçimlere katılabilmesi için öncelikle 81 ilin yarısından bir fazlasıyla kurultayların yapılması gerekiyor. Biz bu kurultaylarımıza yaptık ve seçimlere katılma hakkını kazandık. Millet Partisi olarak biz her zaman adalet her yerde adalet, herkese adalet diyoruz. Şöyle bir bakıyoruz ki günümüzde adalet saptırılmış belli kesimlerin koruyucusu olmuştur. Oysa ki adalet mülkün temelidir. Türkiye'nin BK sorunu sadece savunma sanayi alanında değerlendirilmemelidir. Gıda politikaları bir ülke için ciddi anlamda BK sorunudur. Millet Partisi her zaman var olduğu ilk günden bugüne kadar her zaman eğriye eğri demiştir, doğruya doğru demiştir. Millet Partisi görüşlerini açıklarken kınayanların kınamasından korkmadan görüşlerini açıklamışlardır dedi. Daha sonra Millet Partisi Genel Başkanı Avukat Cuma Nacar, AHİ Televizyonu'nda hazırlanan Ahice Sohbet programına katılarak sorulan sorulara cevap verdi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Millet Partisi Genel Başkanı Avukat Cuma Nacar ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişleriyle devam etti.
Bugün misafirimiz şehir dışında Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Nacar Bey misafirimiz. Davetimize icabet etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu seçim sürecinde, işlerin yoğunluğunda bize zaman ayırdı AHİ Televizyon'una. Efendim hoş geldiniz.
Hasan Bey çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zat halinize, AHİ Televizyonu ailesine selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Sayın Nacar, biraz önce dediğim gibi seçime girme hakkı olan bir partinin genel başkanısınız.
Hı hı. Hı hı.
Yoğun bir temponuz var. Tüm Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Bu arada da AHİ Televizyonu'na zaman ayırdınız. Tekrar teşekkür ediyorum. Peki Millet Partisi kaç ilde teşkilatlı, kaç ilçede teşkilatlı?
Evet.
Bugün İçişleri Bakanlığı verilerine göre 100'ün üzerinde siyasi parti kurulu siyasi parti ama ancak bunların 24'ü seçime girme hakkı var.
Evet. Evet.
Siz bu seçime girme hakkını nasıl elde ettiniz?
Evet.
Teşkilatlanma durumunuz nedir?
Tabii. Şöyle Hasan Bey, tabii siyasi partiler kanununa göre bir siyasi partinin seçimlere katılabilmesi için öncelikle 81 ilin yarıdan bir fazlasında teşkilatını kurması ve kurultaylarını yapmış olması gerek. Biz Millet Partisi'nin seçim çalışmalarında kullandığı paranın helal paralar olduğunu düşünüyoruz ve aziz milletimizden de helal oylarını istiyoruz.
Her zaman adalet, her yerde adalet, herkes için adalet diyorsunuz. Neden?
Evet. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum Hasan Bey.
Rica ederim.
Şundan dolayı aslında bir ülkede ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel, eğitim alanlarında çok ciddi sorunlar olabilir. Bunlar hükümet meseleleridir. Devlet meselesi değildir. Oysa adalet bütün bunların hepsini çözecek olan en önemli reçetedir. Bir ülkede eğer adalet varsa o ülkede ekonomik kalkınma olabilir. Eğer bir ülkede adalet varsa eğitim hakkıyla yapılır. Bir milletin geleceği olan çocuklarımız o eğitim sistemiyle yarınlara hazırlanabilir. Mezun olan gençlerimiz üniversiteyi bitirdikten sonra işsizler ordusuna katılmaz, iş, aş, ekmek bulabilir.